Güran merhaba.
Merhaba Kuram.
Hadi bakalım.
Demet Akalın. Sağdan gittim.
Pencerede biri var, haberin olsun yanında.
Dostum bir şey soracağım ama bak kimseye söyleme tamam mı? Sende eğim var mı? Böyle vallahi
Kuram 27 Benim hatam ya, oradan düşünce onu öldürmem lazım.
Yuh. Oğlum nasıl düşürmedim?
eğim değil de gönlüm varmış gibi
İşte ya çok güzel atladım ama olmadı. Eko kalalım, hiçbir şey alma.
şey yapma. Eğer varsa söyle de hani sıkıntı yok ha.
Gram. Tamam, çelik yelek zırhını da çek. Çelik yelek zırh, 2 tane flash al. Sen pencereye bak. Aşağı dikkat et ama.
Oğlum pencere benden headshot yedi, düşmedi.
Ha.
Murat nasıl olur da düşmez? Headshot yedi.
Varsa da sıkıntı yok yani.
Emin misin eşyatı yediğine?
Yemin ederim, yemin ederim sana, yemin ederim.
Tamam, sakin ol, tamam.
Ona göre söyle bam bam ban yemeyek amına.
Babasını sigon.
Evet, tam sıkıntı yok, şaka. Eline sağlık. Yani hani sana hile diyorsam ben sana hile diyorsam sen övünmelisin amına.
Göreyim seni Kuram.
Oyunculuğunla övünmelisin. Yani iyi oynuyorsun 2 saattir.
Benden de yedi. Şu an canı çok az.
Sıkıntı yok yani.
Bomba kurmaya gelecek.
Sen de. Kuram. Helal Kuram. AK atsana bana AK.
Tamam. Neredeyim? Çelik yelek aynen. Ben almıştım zaten. Para boşuna gitti, gel. Gel hadi gel. Cama bak, cama.
Kanka şey adı iyi oynuyorsun, eline sağlık.
Cama bak.
Ben de kötü değildim biraz. Ben şansıma güveniyorum ya.
Helal Kuram.
Nasılım?
Süpersin Kuram.
Aldın mı ses?
Sen SSC al, SSC.
Ben ses alamadım abi. Kullanıyordum bir de kulağım sağır oldu ama.
Bu ne lan?
Nasılsın ya?
Oğlum ne yapıyorum ya?
Vallahi oynuyorsun bu oyunu. AWP alayım mı sana? AWP alayım mı sana? AWP oyna AWP.
Ya drop çıkmadı mı ya?
Sağ ol Kuram.
Kuram cama dikkat. Cama dikkat. Camda biri var. Mükemmelsin.
Drop var mı buraya?
Kuram AWP'dir. Camdadır. Aşağı bak aşağı. Aşağı. Çıkış yerine bak. Çıkış bomba kuracak gidip.
Çıkarım ya.
Gördün? Kuram. İki açma, iki açma, iki tek açma işte. Bak AWP'yi alacak şimdi.
Kuram.
Olmadı bu ya.
Ses aldım.
Hiçbir şey alma. Aa 6000'im var. Silah atabilirsin bana.
Hafif kırık ülkede.
SSC al bir tane.
Fazla.
Al. SSC ver çabuk çabuk.
Bana bir espor.
Kuram hadi geç kaldık hadi. AWP'dir bekle gösterme AWP'dir.
Tamam bin hadi bin ben.
Oha.
Yo yo ben drop'a gideceğim ona göre.
Altta altta.
Tara tara tara. Takım arkadaşları buradadır.
Ya nasıl ya?
La 3 keleğimi aldım.
Diğerinde canı az zor alır.
Murat, Murat yanım boş.
Efendim.
Yanımda iki tane boş masa var, gel buraya istersen.
Tamam gelirim birazdan. Eko kal hiçbir şey alma.
Gerçek takım arkadaşları nerede?
Buraya gel gel. Gel vardır zaten.
Tamam yoldaş bitsin hele.
Hadi bin hadi. Sür kanka. Hadi hadi.
Kaçta bitiyor?
Durma durma. Drop'a kadar devam et.
Yanıma gel.
Kuram AWP ile vur ona lo. Ya ne yapıyorsun?
Ya vuramadım. Gel yan masama gel.
İki tek açma, iki tek açma. Oğlum bekle oyun bitsin. Dakika baş söyleme bunu.
Boş ver gel gel.
Canım benim oyundayız, mal mal şeyler söyleme.
Artist yapma.
Kanka benim cam bir kapıya. Adamın gibisin lan sen. Kapı.
Gel canını bas bas gel. İlk önce canını bas. Siktir et. Her
Nasıl düşmez ya?
Öyle. Bey gibi duruyor.
Süpersin.
Ya ben babayım ya. Bak oyun 9 olan kazanır.
Tamam.
Ağzına her şeyine sağlık vallahi.
İnşallah kimse geçmez.
Ya sakin ol bir bırak onu şimdi oyuna bak.
Biliyorum biliyorum sen.
Artistken bu.
La arkadaki bana iki tane kar 98 attı, tamam mı?
Ne yapıyorum?
Kamil de bir tane ah bak yine yiyor ha. Canıma baksana oğlum, nasıl sıkıyor lan böyle amına. Terbiyesiz ya. Tam masaj
Ya beni bloklama lo.
Kanka ebemizi siktiler.
Solda diğeri.
Dur burada dur. Siktiler amına yeleğim falan var.
Taner. HiKooBaBaa eğer arkamda kalırsan ben geçemiyorum.
Efendim Murat.
Şimdi
Anlatabiliyor muyum?
Tamam Murat, pardon.
Bir daha yapma. Bir daha yap.
Özür.
hadi yedi. Kulübe yani adam.
Çelik yelek zırh aldın mı?
Çıkar o kafanı bebeğim.
Onları da al.
Hadi bebeğim bir tane daha var yedi. Şimdi alalım sikecekler vallahi.
Gel kapıyı aç. Bir adam üsttedir, haberin olsun.
Hadi ama çık artık oradan.
SSC almış o da.
Böyle olmaz ki ya.
Kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı.
Aç.
Gel gel buradadır gel.
Aga iki tane body yiyorsun sen.
Çık çık, pompalı var, tek atıyor.
Direkt gel bunlara kafa atalım. Gel gel gel. Aa bende kit yok.
Ya kalk önümden kalk.
Gel gel gel. Oğlum. Oğlum şunlara kafa atalım. Devam devam.
Helal.
Oğlum arkamda kalınca ben hareket edemiyorum, yapma ya.
Tamam sen dur ben silahımı da alırım. Durma.
Hadi hadi oyun bizde hadi.
Nereye gitti abi? Alan fena vuruyor. Çık. Araca bin gidelim. Let's go.
Gel gel buradalar gel. Bir silah değiş, silah değiş. Silah ver bana.
Aa dur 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 sol yap.
Canın azdır. Gel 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 gel.
Ay. Ne yaptın kardeş?
Ses yapma, shiftle yürü, shiftle yürü. Shiftle shiftle.
Direkt koş ya, tamam. Sinirli bana. Koş direkt gel.
AWP alayım mı sana?
Gerek yok.
AWP var oğlum ya Taner ya. Tamam ben AWP oynayacağım ben.
Basıyorum abi.
Gel.
Bas.
Bekle. Arkadadır. Bekle oğlum, yavaş ol yavaş. Shift'le yürü, shift'le yürü. Dikkatli ol.
Ay. Aracı patlat beyler. Aracı patlatsana, aracı patlat. Ay. Kardeşim aracı
Süpersin.
wow.
At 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 at.
Ulan. Ulan be.
Alırsın hadi.
Oha, aracı alan patlattı.
Ya elime smoke niye geliyor ya?
Bir şey olmaz.
Oğlum önüne çıkan adamı nasıl öldüremiyorsun sen? 7000 var. Bana bir kere şart.
Gafil avlandım oğlum.
İşte elinde bombayla falan dolaşma ha. Kendine bu silahtan al, bir de bir tane çelik yelek zırh al, bomba bende var. Al al keleşi ver bana çabuk çabuk çabuk. Keleş ver bana. Keleşi bana ver. Çelik yelek zırh bomba aldın mı? Ya sen daha alacaksın.
Tek aldım.
Tamam bekle. Sessiz shift shift. Shift bekle shift shift. Gel benle gel. Gel arkaya gel. Shift shift shift. Koşma lan. AWP almış ha.
Bekle.
Üsttedir. Scope açmış bekle. Diğer kapıdan çık. Yapma yapma, git diğer kapıdan çık. Bak git diğer kapıdan çık diyorum sana. Çıktığında bana söyle.
Vay. Profesör. Sinan şu eline sağlık. Al. Gel gel.
Beşte beyaz. Helal.
Hadi maçı alalım hadi. Çelik yelek zırh bombaların full olsun ha. Sessiz bak. Shift'le yürüyeceğiz, tamam mı?
Gel gel.
Bak buradan sonra shift'le yürü aynen. Gel.
Camdalar.
AWP'dir. Bekle bekle.
4.
Açma.
Oha. Kapı kapanmıştı ama.
Camın atladı bir tane. Tam senin önüne indi adam.
Neredeydi amına? Sağda değil miydi?
Bir şey olmaz. Alırız.
Sağdaydı lan. Neyse en fazla beraberlik olacak da. AWP'dir, bizim ona bir şey yapmamız gerekiyor.
Bir dakika ben ha.
Bir smoke bir de bomba alsana.
Eline sağlık bro.
Gel shift'le. Smoke'unu al eline. Kapının hemen yanına sağ tıkla bırak. Sağ tıkla. Sağ tıkla bırak. Kapıyı açmadan sağ tık yap. Mouse sağ tık yap. Mouse sağ tık yapar mısın?
Ya. Bro senin orada araba var. Sen onu al gel.
Taner sen yapacağın iş.
Oo önümüzde fight var. Adamlar var.
Oğlum sağ tık ne demek bilmiyor musun?
Oğlum boş yapma.
Oynuyorum ha.
Söylüyorum 10 saat bekledin orada. Bak sen aşağıdaki kapıda bekle, tamam mı? Ben AP'yi düşürünce çıkarsın.
Tamam.
Sakın çıkma, shift'le yürü. Aşağıdaki kapıda böyle pus bekle.
Bir smoke olacak şey yok. Maymun görmem lazım. Kardeşim
Çıkayım mı?
araç var zaten.
Çıkayım mı?
Yok yok. AWP var hala.
Kapıyı at ha bana. Geleyim yanına.
Yok.
Çıkıyorum.
Çıkma çıkma, bekle. Çık. Çık. Nasıl? At git, 62 yemiş git. Bir şey, bir tane vur ölecek. Taner.
Bir baygın. Bas orayı.
Oha ya.